Uygulamamızda raf ve fiyat etiket raporu basabilmek için raporlar bölümünden stok raporları bölümüne girilir. Raf ve fiyat etiket raporu seçilir. Etiket tipi raf etiket default olarak seçilir. Eğer şubeli çalışıyorsanız burada hangi şubeyi bastırmak istiyorsanız şube seçilir. Daha sonra listeden ürün olarak da seçebilirsiniz bu şekilde veya stok grup seçimi deyip gruplardan bu şekilde de seçim yapabilirsiniz. Daha sonra gruplardan kendinize göre sadeleştirme, ekleme, çıkarma yapabilirsiniz. Rapor bölümüne bastığınız zaman stok kartları açılırken vermiş olduğunuz, eğer üretim yeri yoksa bunların belirtilmeyeceğini, raporda çıkmayacağını uyarısını vermekte burada. Buna tamam diyoruz. Rapor hazırlanıyor diyor. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde ürünlerin raf etiketlerini basıyor. Eğer yurt dışı ürünse gördüğünüz gibi yukarıdaki üründe olduğu gibi ürünün yerli üretimi çıkmıyor. Sadece üretim yeri geliyor. Fiyat değişim tarihi, birim fiyatları yer almakta. Eğer ürün yerli üretimse, Türkiye'de üretildiyse yerli üretim logosu sol tarafa gelmekte. Sağ tarafa istediğiniz bir logoyu koyabiliyoruz. Firmanıza ait olan logoyu koyabiliyoruz. Design A dört kağıdına yapılmıştır. İlla etiket yazıcıdan çıkarılmak zorunda değildir. Bir A dört kağıdına basıp ilgili çerçeveden kesilip yerine konulabilir. Ama raf etiket yazıcısı olan e, bayilerimiz için ayrıca dizaynımız mevcuttur. Destek hattımız sıfır sekiz yüz elli üç yüz yirmi bir altmış beş yetmiş beşi arayarak bu dizaynı arkadaşlarımızdan talep edebilirsiniz. El terminali kullanıyorsanız el terminali üzerinde dosya oluşturup buradan dosya barkod butonuna basıp dosyayı seçip sadece işaretlemiş olduğunuz ürünlerin de listede seçilmesini sağlayabilirsiniz. İyi günler, iyi çalışmalar.